Geleceğimiz için köyümüzde maden ocağı istemiyoruz.
Köyümüzde maden istemiyoruz.
Doğamızı katletmekten vazgeçin. Köyümüze maden ocağı istemiyoruz.
Karaburç köyünde madene hayır.
Karaburç köyünde maden ocağı istemiyorum.
Köyümüzde maden ocağı istemiyoruz biz.
Köyümde maden ocağı istemiyorum.
Daha yeşil bir Karaburç için maden istemiyorum.
Karaburç köyünde maden ocağı istemiyorum. Maden ocağı hayır.
Köyümüze maden ocağı istemiyoruz. Kuşumuzu, kurdumuzu, börtümüzü, böceğimizi rahat bırakıp defolup gidin.
Köyümüzle ilgili bir karar verilecekse bunun kararını sadece Karaburç halkı verir. Bizim son sözümüz köyümüzde maden istemiyoruz.